Selamlar. Çoğumuz biliriz ya da hepimiz biliriz. Nazımhikmet Abidin Dino'ya mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin diye sormuş. Abidin yapmış mı yapmamış mı bilmiyorum ama mutluluk <laughs> resmini Abidin Dino'nun resimler arasında gören yok. Demek ki yapmamış. Mutluluk bu kadar zor mu? Bence değil. Resmi yapılabilir mi? Yapılamaz. Mutluluğu ben şöyle tarif etmeye çalışacağım. Yani katılırsınız, katılmazsınız. Tabii herkesin fikri farklıdır. Herkesin fikrine de ben saygı duyarım. Elinizde kıt kanaat geçindiğiniz bir geliriniz vardır diyelim. Aylık. Çocuklarınız falan da var. Ya da yani geçim şartlarınız neyse o gelirle ay sonunu getirmek için o parayı denkli bir şekilde harcıyorsunuz ay sonuna kadar. Ve mutlu oluyorsunuz. Yani o parayı yetiştiriyorsunuz ay sonuna kadar. Mutluluk bunun gibidir. Aldıklarından, bulduklarından mutlu olup bulamadıkların için üzülmeye, üzülmemektir mutluluk. Yani sendeki elindekilerine mutlu olmasını bileceksin. Elinde olmayanın peşinden de çok koşmayacaksın. Milli piyango bileti alacaksın. Büyük hayaller kuracaksın. Ama çıkmayınca üzülmeyeceksin. Yani gerçeklerle hayaller arasındaki uçurumu çok aşmayacaksın. Gerçekleri yaşayacaksın, hayalleri hayaller olarak kuracaksın. Ulaşılabilir hayaller de kurman gerekir. Ulaşılabilir hayaller insanları mutlu eder. Ulaşılamaz hayaller de gülümsetir insanı. Yaşınız kaç olursa olsun özlemlerinizden, hayallerinizden gerçekleştiremediğiniz yaşamında hayri, ne derler ona, hayal edip de ulaşamadığınız hayallerinizin, hayallerinizin bile peşinden gitmekten vazgeçmeyin. Ben kendimden örnek vereyim. Ben altmış beşinde yazmaya başladım. Hatta altmış dördünde falan. Üç tane kitap yazdım. dört, beş, altı sene içerisinde. Şimdi video çekiyorum <laughs> mesela. İyi kötü bir şeyler anlatıyorum kendimce. Hayallerim miydi bunlar? E, hayallerimdi tabii. Yani yaşım ne olursa olsun ben hayallerimden, hayallerimin peşinden gidiyorum. Param çok değil. Ama mutlu olmaya çalışıyorum. Neden? Sevdiğim ve hayal ettiğim işleri yapıyorum. Onun için mutluluk her zaman çok parayla falan olmuyor. Ya da mutluluk her zaman sıfır parayla da olmuyor. Ancak mutluluk kendi amacın ve ideallerin doğrultusunda yaşamına kattığın zevklerle oluyor. Mutluluğun içinde tabii başka şeyler de var. Mutluluk içinde mutluluğu önceden bilmen gerekiyor.
Mutluluğun içerisinde acıyı bilmen gerekiyor mesela. Mutluluğun içerisinde şuraya ben not almıştım. Ne aradığını bilmen gerekiyor. Çok önemli bu. Yani ne aradığını bilmeyen insan bulduğunun farkına varamaz. Ne bulduğunun farkına varamaz. Biraz önce de söyledim. Hayalleriniz olsun. Ulaşılabilir hayaller kurun. Yaşınız ne olursa olsun hayallerinizin peşinden gitmeyin. Hayatın anlamı elinizdekiyle mutlu olmanın ve hayatınızda beklentilerinizi gerçekleştirmeyle bir anlam kazanır hayatınız. Eğer beklentilerinizi gerçekleştiremiyorsanız, ya beklentilerinizde bir tuhaflık vardır, ya o enerjiniz bitmiştir, ya da e, nasıl söyleyeyim ben size, beklentileriniz artık e, sizin hayalinizin ötesine geçmiştir. Ama hiçbir şekilde beklentilerinizden ya da nasıl şey yani gene söyleyeyim, beklentilerinizden vazgeçmeyin. Dolayısıyla mutluluk insanların hayallerinin gerçekleşmesiyle orantılıdır. Direkt parayla çok orantılı değildir. Burada bir şey daha söyleyeyim. Bazısı diyor ki çok param olursa mutlu olurum. Çok param olursa şuraya da giderim. Çok param olursa buraya da giderim. Bu insana mutluluk getirmeyebilir de. Çok param olursa Japonya'ya giderime ben katılmıyorum. Çok param olursa gidebilirim ama çok param olmazsa Japonya'ya gitmedim diye mutsuz olmam. Niye? Japonya'ya ayağıma getiriyorlar artık. Yani dünya insanların mutluluğu ve mutsuzluğu için o kadar çok veri var ki dünyada. Sen hangisine daha yakınsın onu seçmesini bileceksin. Yani ben şimdi açıyorum interneti. Karayipler'den video seyrediyorum. Hindistan'ın en ucra köşelerinden video seyrediyorum. Uganda'dan videolar seyrediyorum. Gitmiş gibi görüyorum oralara. Benim yerime gezen bir sürü insanlar var. Yani çok güzel videolar da çekiyorlar. Hindistan'daki farelere kutsal sayan insanların hayatını izliyorum. Belki ben oraya kadar gitsem benim için o kadar cazip olmayabilir. Çünkü sağlığım el vermez, oralarda yaşayamam, başka şeyler gelebilir başıma. Ama geziyor birileri, video çekiyorlar, bana da anlatıyorlar. Ben de kendi bilgilerimden onları harman yapıp yoğuruyorum. Kafamda gitmiş gibi de seyrediyorum. Onun için her şey için illa paranın şart, paranın olması şart değil. Yiyecek içecek için de öyle. Yani ben şunu yersem işte çok mutluyum falan, afiyet olsun ama her zaman o da yenmeyebiliyor yani.
Yiyeceğin kadar ya da parayın olduğu kadar yemeklerle de insan mutlu olabilir. Dolayısıyla son olarak şunu söylemek istiyorum. Mutluluk ya da hayatın anlamı senin hayattan beklentilerinle gerçeklerin arasındaki köprüdür. İkisini beraber birbirine bağlayabiliyorsan o zaman mutlu olmayı başarıyorsun demektir. Ya da gerçeklerinle hayallerine gidecek ciddi yolların varsa hayallerine git ve onları da gerçekleştirmeye çalış. Yaşın ne olursa olsun o zaman mutlu olursunuz. Mutlu olmak illa birisinin yardımına da ihtiyacımız yok. İnsan tek başına yaşamayı da bilmeli mutlu olmak için. Yani mutlu olmak için senin son olarak şunu söyleyeyim. Mutlu olmak için senin önüne takoz olacak, senin mutluluğuna sebep olan insanları da biraz hayatınızdan çıkaramasanız bile biraz mesafe koyarsanız göreceksiniz ki mutluluk sizin tepenizde bir ışık gibi yanacak. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.